Oklar yönünde A'dan B'ye kaç farklı şekilde gidilebilir? Şimdi aradan da gittiği için öncelikle biz bunu şöyle söyleyelim. Diyelim ki buradan da gideceği için buraya 1 numarayı verelim. Buraya da 1, şuraya da 1 verelim. Buraya da geliş sayısı 1'dir. Buraya geliş sayısı 1, 1, 1, 1. O zaman köşeden toplam 3 şekilde buraya gelebilir diyoruz. 5 farklı şekilde buraya gelebilir. Buradan topladığımız zaman 7 farklı şekilde buraya gelebilir. 9 farklı şekilde buraya gelebilir diyoruz. Köşeleri topladık. 3 köşeyi buraya 5 farklı şekilde gelebilir. 10, 13 farklı şekilde gelebilir. Şuraya geldiğimiz zaman 20, 25 farklı şekilde buraya gelebilir. Bunları topladığımız zaman 32, 41 şekilde buraya gelebilir. Şuraya baktığımız zaman 7 farklı şekilde buraya gelebilir. 20, 25 farklı şekilde buraya gelebilir. O zaman şurayı topluyoruz. 25, 50, 63 farklı şekilde buraya gelebilir. O zaman diyoruz ki bizim 63, 25 ve 41'in toplamı şu köşeye kadar geliş sayısıdır. Buradan diyoruz ki 6, 9, 6, 12, 129 şekilde A noktasından B noktasına gelmiş olur. Cevabımız 129. Videomuzu izledikten sonra abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayalım.